Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz strict curl dünya rekoru tekrardan kırılmaya çalışılıyor. Strict curl dünya rekoru tekrardan kırılmaya çalışılıyor. Şöyle bir hatırlayacak olursak strict curl dünya rekoru öncesinde C.T. Fletcher'a aitti. C.T. Fletcher motivasyon konuşmacısı, antrenör, eski powerlifter ve daha sayabileceğim birçok özelliği var, film yıldızı. C.T. Fletcher'ın rekorunu, strict curl rekorunu Denis Cyplenkov kırıyor. Denis Cyplenkov 113.2 ile kırıyor. Denis Cyplenkov biliyorsunuz eski powerlifter, şu anda da bilek güreşçi, ancak rahatsızlık geçirdiğinden dolayı bilek güreşine bir süre ara vermişti. Normalde bu yıl başlayacağını söylüyordu fakat henüz başladığına dair bir haber duyulmadı. Fotoğraflardan gayet iyi gözüküyor. Galiba düzelmiş. Bununla alakalı bir video yapmıştım, onu tepeye koyarım. Böbreğiyle alakalı bir problem olmuştu. Yani aşırı zorlanmadan dolayı böbreğinde bir damar yırtılmıştı. Fakat şu an dediğim gibi durumunun iyi olduğu söyleniyor. Ve Denis Cyplenkov'un rekorunu yıllardır herkes kırmaya çalışıyor. Yaklaşabildiler ancak kırabilen olmadı. Rekoru kırma denemesinde bizim Bora Güner de var. Bora Güner'in daha önce videosunu yapmıştım defalarca. Resmi olan 1.90 kilosu var strict curl'de. Bir de resmi olmayan 100 kilosu var.
Evet, 100 kilogram Türkiye rekoru, strict curl Türkiye rekoru, curl rekoru Bora Güner. 100 kilo. Hadi oğlum. İyi daya. Çıkacak o, iyi daya. Aferin, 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 aferin.
Ve ünlü Amerikalı fenomen, powerlifter, bilek güreşçi, vücut geliştirmeci, daha artık bilmiyorum, eğer boksa başlarsa bir de boksu da koyacağız. Larry Wheels en son S-Bar denen bir barla 105 kilo strict curl yaptı. Bu sıra strict curl antrenmanları yapmıyor ve strict curl ile alakalı da bir şey yapmıyor. Bundan evvel Arnold Classic'e gideceğini ve Arnold Classic'te strict curl'de dünya rekorunu kırmayı deneyeceğini söylemişti. Ancak şu sıra tamamen bilek güreşine yoğunlaşmış vaziyette. Bu arada Bora da tekrardan bilek güreşine yoğunlaştı. Eskiden strongman antrenmanları yapıyordu, powerlifting antrenmanları yapıyordu. Fakat şu sıra bilek güreşi antrenmanları yapıyor. Bakalım bir sürpriz olacak mı? İkisinin birden tekrar böyle yoğun bir şekilde bilek güreşiyle ilgilenmesi çok ilginç esasında. Ve bu rekor denemesine, strict curl dünya rekoru denemesine bir ara Lee Priest de dahil olmuştu. Lee Priest biliyorsunuz dev avcısı.
Lee Priest'in rekor denemeleri tamamen fake'miş çünkü kiloları fake'miş. Ben de bir sürü video yaptım bu konuyla alakalı. Bir dünya Lee Priest'i savundum. Ancak savunduklarım yani boşa savunmuşum. Lee Priest troll yapmış. Hani bizi keklemiş Türkçesi. Sonrasında Leonidas Arkona'yı gördük. Alman Hulk'u diye geçiyor ve 105 kilo strict curl yaptı. Daha 22 yaşında. Bakalım ondan da bir şeyler bekliyoruz. Ve de son olarak Leroy Walker 226 lbs yani 102 kilo kaldırdı. Amerika'da bir federasyonun rekorunu kırmış oldu ama esas rekor biliyoruz ki 113.2 Denis Cyplenkov'a ait. Leroy Walker kimdir diye bakacak olursak, Leroy Walker 1977 yılında Washington'da doğmuş. Küçükken futbol, güreş ve aynı zamanda beyzbol oynuyormuş. 3 branşla birden uğraşıyormuş. Şanslı bir çocukmuş gerçekten. Böyle birkaç branşla uğraşınca aklıma direkt Türk tarihindeki, Türk futbol ve basketbol tarihindeki Can Bartu geldi. Sinyor lakaplı Can Bartu. Spor tarihinde birçok yerde adı vardır. 1960'larda yer alıyordu sanırım. Aynı anda hem basketbolda hem futbolda milli forma giymişti. Bir maçtan çıkıp öbür maça geçiyordu. Yani futbol oynuyordu, üstünün başının çamurunu temizleyip sonra basket maçına geçiyordu. Taçsız Kral Metin Oktay'la aynı dönemde futbol oynamıştı. Basketbolu mecburen bırakmak zorunda kaldı. Çünkü en sonunda bir seçim yapmasını söylediler ve basketbolda para olmadığı için, daha doğrusu o tarihte hayatını idame ettirebilecek kadar para kazanamadığı için mecburen üzülerek futbolu seçtiğini söyledi. O tarihteki spor yazarları çok sert bir şekilde eleştirmişler kendisini. Türkiye futbolunu bitirdin, basketi seçtin tarzında çok sert eleştiriler yapmışlar. Şimdi bu arkadaş da 3 branşta birden uğraştığı için Leroy, aklıma Can Bartu geldi. Böyle size de anlatayım istedim. Leroy Walker 13 yaşında evinin garajında ağırlık kaldırmaya başlıyor ve o gündür bugündür ağırlık antrenmanları yapıyor. Kendisi benden bir yaş büyük, yani 44 yaşında, hala da ağırlık antrenmanları yapıyor. Powerlifting'de birçok başarısı var. Özellikle bench press'te ünlü strongmanlerle çekişmeleri bile var. Eddie Hall emekli olmadan önce, strongman'den emekli olmadan önce Eddie Hall'la bench press'te çekişiyorlar ve Eddie Hall'u geçiyor. Hem Eddie Hall'dan daha yüksek kilolarda bench press yapıyor, hem tekrar sayısı olarak daha fazla yapıyor. Bu arada Arnold Classic tarihi ne zaman olacağı belli değildi, iptal olmuştu. Fakat şimdi ne zaman olacağı belli. Acaba strict curl ile alakalı kimler katılacak, kimler girecek Arnold Classic'te strict curl'le? Kimler deneyecek, kimler rekoru kırmayı çalışacak? Bakalım Larry Wheels olacak mı bu kadronun içinde? Denis Cyplenkov tekrardan gelecek mi? Belki de Hafthor gibi rekorun üzerine 1 kilo fazlasını yapar ve 113.2 yerine 114 ya da 115 kilo yapar ve rekoru biraz daha yükseltir, biraz daha işleri zorlaştırır. Bakalım neler olacak? İnsanlar yaklaşıyorlar bir şekilde ama geçebilen olmuyor.
Arkadaşlar, haberi gördüm. Haberi görür görmez size de haber vermek istedim. Sizi de haberdar etmek istedim. Çok fazla uzatılacak bir konu değil. Hafta içi her akşam Twitch'te yayındayım. Genelde 9'dan sonra yayında oluyorum ya da daha geç saatte açıyorum yayını. Sormak istediğiniz soruları bana oradan da sorabilirsiniz. Buraya yorum da yazabilirsiniz. Twitch kanalımın linkini açıklamalar bölümüne koyuyorum. Bu haberlerin tamamında haber kaynaklarını açıklamalar bölümüne koyuyorum. Aklınızda olsun. Bir şey araştırmak istediğiniz zaman benim açıklamalar bölümünden tüm haberlerin kaynaklarını, kişilere ulaşabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.